Die wichtigsten Menschen Ihres Lebens haben Ihren und unseren Schutz verdient. Das Mehr für Ihre Familie. Die Barmenia Versicherungen für Kinder. Barmenia. Einfach menschlich.
Efendim merhabalar, bu haftalıkta programımıza başlamış bulunuyoruz. Şükür kavuşturana diyoruz. Bu vesileyle ekranları başındaki 7'den 70'e gönül dostlarını buradan selamlıyoruz. Bu hafta inşallah güzel bir program hazırladığımızı umuyoruz. Bu hafta açılışımızı Barmenia Siegen'den yapıyoruz. Bu haftadan itibaren önümüzdeki programlarda belirli aralıklarla inşallah sizleri bilgilendireceğiz sigorta konusunda. Önce Barmenia Siegen'deki yetkiliyle, uzmanla söyleşilerimizi izleyelim.
Merhabalar, ismim Serdar Birkan. Yaklaşık 15 yıldır bilfiil sigorta sektöründe faal olarak çalışıyorum. Sizler aracılığıyla izleyicilerinize sigorta konusunda Barmenia sigortasında ne türlü avantajları olduğunu anlatmak istiyorum. Bu haftaki konumuz modern kumbara. Sizlere Barmenia sigortasının yeni uygulamaya soktuğu modern kumbara ürününü tanıtmak istiyorum. Malumunuz özellikle çocuklu ailelerimizin çocuklarının geleceğine yatırım yapmak için para birikintisi yapması konusunda çeşitli faktörler var. Fakat genelde insanlarımız özellikle de faize bulaşmamak için para birikimini bankalardaki Sparbuch yöntemiyle uygulamak istiyor. Modern kumbarada da Barmenia sigortası çok temiz yollardan, helal yollardan ve hiçbir şekilde faize bulaşmadan sizlerin ve ailenizin, özellikle de çocuklarınızın geleceğine yatırım yapmak için çok büyük avantajlı olanaklar sunuyor. Sizler de takdir edeceksiniz ki hem çocuklarımızın 18 yaşına geldiğinde ehliyet masrafları, belki de araba masrafları, biraz daha ileri gidersek de düğün masrafları ciddi külfiyetler ortaya koyuyor. Bunları ailelerimizin rahat bir şekilde geleceğe bakabilmeleri ve maddi konularda sıkıntı yaşamamaları için modern kumbaraya yönelmelerini özellikle tavsiye ediyoruz. Bu ve her türlü sigorta konularında bizlere altta geçen iletişim numaralarından ulaşabilirsiniz. Sizlere her konuda yardımcı olmak için sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet gönül dostları, Köln'deki söyleşilerimize başlıyoruz. Bugün Doğan Market'teyiz. Buranın yetkilisi kardeşimle tanışacağız. Ben tanıyorum ama yine de senin dilinden tanıyalım.
Mustafa Bey, öncelikle hoş geldiniz. Ben Kerim Dogan, 89 doğumluyum. Doğan ailesi bünyesinde Doğan Marketler içinde hizmet veriyoruz.
Burası hangi şubemiz?
Burası Dogan Market Köln Bocklemünd şubemiz. 4 ay önce açıldı. 250 metrekare içinde hizmet veriyoruz. Balık taze günlük geliyor. Etlerimiz helal kesim. O konuda hiç taviz vermiyoruz. Hijyene çok önem veriyoruz Mustafa abi. Yani içeride 1500 çeşitten fazla mal var. Hatta fazladan mal geliyor, yer bulamıyoruz.
Eyvallah, gördüğümüz kadarıyla müşteriler de çok memnun. Güler yüzlülüğünüze, hijyeninize çok, çok önemsiyorlar. Ramazan yaklaşıyor. Ramazan'da özel indirimler olacak mı?
Özellikle Ramazan'da indirimlerimiz olacak tabii ki. Biz her iki haftada, her haftada bir indirimlerimiz oluyor. Bunları sosyal medyada paylaşıyoruz. Özellikle Ramazan'da tabii ki bir kat daha fazla indirimlerimiz olacak.
Bir de bu bölgedeki vatandaşlarımızı buraya davet edin desem nasıl davet ederdin?
Bütün vatandaşlarımızı gelin, görün diyorum. Etlerimiz helal kesim. Biz yemediğimizi kimseye satmıyoruz.
Son olarak eklemek istediğin varsa?
Herkesin şimdiden Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Bunlar ikiz. Ben bazen karıştırıyor olabilirim. Şimdi bir diğerini alacağız inşallah.
İnşallah.
Evet gönül dostları, Doğan Market'teki ailenin bir diğer ferdi, ikizlerden bir diğeri. Bu da Ahmet. Ahmet'le bir tanışıyoruz. Ahmet kim?
Öncelikle Mustafa abi, Kanal 7 ailesine ve size çok teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadınız. Teşekkür ederiz. Adım Ahmet Dogan. 35 yaşındayım. Sivaslıyım. Ailenin en küçüklerindenim. İkiz kardeşimle beraber. Dogan Market Bocklemünd'de açtığımız, 5 ay önce açtığımız dükkanımızda faaliyetteyiz.
Sen tam olaraktan hangi bölümden sorumlusun Ahmet?
Mustafa abi, ben şu an kağıt kürek işleriyle, muhasebe işleriyle meşgulüm, evet.
Yani muhasebe işleri meşgul.
Tabii diğer yerlere de yardımcı oluyoruz. Aile içinde, birlik beraberlik içinde elhamdülillah işlerimiz iyi gidiyor Mustafa abi.
Ramazan yaklaşıyor.
Ramazan'da öncelikle tüm Müslüman aleminin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. İnşallah hayırlara vesile olur diye temennide bulunmak istiyorum.
Mustafa abi, etlerimiz helal garantilidir kesinlikle. Onda taviz vermiyoruz. Hijyene ve temizliğe çok önem veririz. Mallarımız kalitelidir. İndirimlerimiz olacak Ramazan boyu. Dogan Market Bocklemünd olarak Bocklemünd ve civarındaki tüm vatandaşlarımızı marketimize bekliyoruz. İnşallah faydalansınlar.
Eyvallah. Mutlaka gelsinler, almasalar da bir tanış olsunlar.
Kesinlikle.
Sana da teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğin var mı?
Biz teşekkür ederiz Mustafa abi. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz yayınlarınız için.
Eyvallah. Şu anda yanımızda bir kardeşimiz var. Yakışıklı bir kardeşimiz. Onunla bir tanışalım. Seni bir tanıyalım.
Evet. Ben Serdal Dogan, aslen Sivaslıyım. 2000 senesinde kurmuş olduğumuz Dogan Marketler zincirinde işletmeci olarak devam ediyoruz. Senelerin vermiş olduğu birikim, tecrübe ve kaliteye dayanarak bu müessesemizi sürekli devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Bu bir aile şirketi, doğru mu?
Evet, ailemizle kurmuş olduğumuz, kardeşlerimizle kurmuş olduğumuz bir müessese.
Peki helallik konusunda hassas olduğunuzu biliyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Aldığımız, kestiğimiz ürünlerimiz kesinlikle bize garantili, sertifikalı gelir ve o sınırın dışarısında da kesinlikle çıkmayız.
Eyvallah. Ramazan yaklaştı. Önümüzde Ramazan ayı. Ramazan ayına özel etlerde ya da diğer et ürünlerinde bir özel indirim olacak mı?
İnşallah indirimlerimiz devam edecek. Bütün müşterilerimizi bekleriz ve indirimlerden istifade etmelerini tavsiye ederiz.
Bir de Ramazan mesajı.
Ramazan ayımızın bütün İslam aleme huzur, sağlık, özellikle barış getirmesinin Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
Teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için. Eklemek istediğin varsa.
Ve özellikle Mustafa abi size içtenlikle teşekkür ediyorum. Müessesemize geldiniz, bize şeref verdiniz. İnşallah bu şekilde devam edelim diyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Eyvallah. Serdar kardeşimize teşekkür ediyoruz. Söyleşilerimiz devam edecek.
Die wichtigsten Menschen Ihres Lebens haben Ihren und unseren Schutz verdient. Das Mehr für Ihre Familie. Die Barmenia Versicherungen für Kinder. Barmenia. Einfach menschlich.
Efendim Dogan Market'teki söyleşilere devam ediyoruz. Burada ailenin bir ferdi daha var. Bu kardeşimiz organizeden sorumluymuş. Önce bir tanışalım, akabinde organizeye geçeceğiz.
Mustafa abi, ben Cihan Dogan, ailenin büyüğü olarak babamızdan devraldığımız görevi devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
Cihan kardeşim, senin görevin ne markette? Herkesin bir görevi olduğunu öğrendik. Seninkisi ne?
Benimkisi her şey Mustafa abi. Ben getir götür her şeyi yapıyorum yani Allah'ın izniyle.
Eyvallah. Markette en çok nelere dikkat etmek gerekir?
Biz yıllardır bu işin içindeyiz, 2000 yılından beri. Bizim için önemli olan tabii ki ürünlerimizin helal olması, temiz olması, kaliteli olması. Fiyatlarımızı ona göre ayarlıyoruz. Güzel fiyat sunuyoruz. Her şey önemli yani markette Allah'ın izniyle. Müşterilerimizden çok memnunuz. Onlar varsa biz varız. O yüzden yaklaşık 30 senedir bu sektördeyiz. Başarılıyız. Biz kendimizi öyle hissediyoruz.
Eyvallah. Ramazan yaklaşıyor. Önümüzde sayılı günler kaldı. Senden bir Ramazan mesajı alalım desek hem müşterilerinize hem tanıdıklarınıza.
Tabii ki Mustafa abi, inşallah Allah'ın izniyle önümüzdeki Ramazan'a giriyoruz. Şimdiden Müslüman aleminin Ramazan'ını kutluyorum. Ramazan ayında da buraya bekliyoruz herkesi inşallah. Güzel indirimlerimiz olacak. Güzel fiyatlar sunacağız. Etlerimiz tabii ki özellikle. Allah'ın izniyle Ramazan'a hayırlı bir şekilde gireceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğin varsa?
Valla şunu söylemek isterim. Biz yıllardır bu sektördeyiz Mustafa abi. Müşterilerimizle bayağı ilgiliyiz. Allah razı olsun. Onlar da bizi seviyor. O yüzden bu yeni yerimizi açtık. İnşallah yakın zamanda başka bir şeyde, başka bir mekanda yeni bir yer daha düşünüyoruz yani.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Hayırlı günler olsun abi. Sağ olasın.
Efendim Dogan Market'teki söyleşilere devam ediyoruz. Bir kardeşimizle daha tanışacağız. Siz tanıyabilir miyiz?
Gürsel Özbey,
Gürsel Bey, ne kadar zamandır Köln'de ikamet ediyoruz?
30 yıl oldu.
Tam 30 yıl. Türkiye'de nereliyiz?
Türkiye Iğdır'dan.
Iğdırlısın. Evet, biz onlara Aybalam diyoruz. Doğru mu diyoruz?
Doğru diyoruz.
<laughs> Eyvallah. Güzel insan. Şu anda Dogan Market'te röportajlar yapıyoruz. Ramazan hazırlıkları da burada tam had safhada devam ediyor. Siz neden Dogan Market tercih ediyorsunuz?
Öncelikle güler yüz, kesinlikle. Ve Tüm ihtiyacımıza cevap veriyor. Mamuller çok iyi, çok kaliteli. Fiyatları çok uygun. Tanıdığım için söylemiyorum bunlar. Gerçek olan bu. Ve bu bölgenin ciddi bir ihtiyacıydı. Yani insanlar görebiliyorsunuz. Ciddi anlamda bir ihtiyacı vardı. Onu karşıladılar. İşletmecilerin hepsine çok çok teşekkür ediyorum kendi adıma.
Eyvallah, yüreğinize sağlık. Ramazan mesajı alıyoruz. Siz de tanıdıklarınıza, sevdiklerinize bir Ramazan mesajı verin desek neler söylerdiniz?
Ya her zaman gibi. Yeter ki savaşlar olmasın, insanlar ölmesin. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Yüreğinize sağlık.
Eyvallah. Aybalam. Efendim Doğan Market'teki söyleşilerimiz devam ediyor. Bir kardeşimiz var. Onunla tanışacağız. Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Ben Abdullah Şahin, Yunus Boğacıyım, iskeleciyim. Bu dostları tanıdıktan sonra hiçbir keşefte hiçbir yere artık gitmedim.
Ne kadar zamandır burada Köln'de yaşıyorsun?
Ben 46 yıldır ilk defa böyle temiz, böyle dürüst insanları gördüm. Ha, hemşerilerimdir. Burada tanıdım. Memleketimde ben bunların hiçbirini tanımam.
Yani bu bölgedeki bu Doğan Market'e gelmeyenleri mutlaka buraya davet edersiniz.
Ben zaten sokaktan kimi bulursam elimde gelse sopayla kovalayacağım. Yani niye bu temiz yere gitmiyorsunuz da başka yere gidiyorsunuz? Hele hizmet. Herkes köle gibi.
Bugün burada hem Ramazan çekimleri yapıyoruz hem de marketin çekimlerini yapıyoruz. Neden Doğan Market tercih ediyorsunuz alışveriş için?
Hesaplı olduğu için. Memnunuz arkadaşlardan, elemanlardan, yakın. Memnunuz yani. Uygun fiyata veriyorlar.
Tercihiniz o yüzden.
Evet. Hı hı. Çünkü dürüstler. İnanır mısınız ben 2 lira fazla ödemişim, hiç fikri aklımda yok. Doğan şeydi herhalde, Kemal'dı, geri iade etti bana. Hiç fikrimde bile aklımda bile yoktu fazla aldıklarından.
Yani diğer buraya gelmeyen vatandaşları davet edersiniz.
Evet, evet söylüyoruz. Oğlu nereden? Konvoylardan geliyor. Gelenler var yani uzaktan.
Teşekkür ediyoruz. Bir de tanıdıklarınıza bir selam gönderin.
Adana'daki, Türkiye'deki tüm aileme selam söylüyorum. Herkese.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ettim.
Efendim Doğan Market'in melekleriyle, kasayerleriyle beraberiz. Sağdan başlayalım.
Ben Emine.
Sen?
Melike.
Peki siz müşterilere nasıl davranıyorsunuz?
İyi davranıyorum.
Peki sizlerden bir Ramazan mesajı alalım desek neler söylersiniz müşterilerinize?
Tüm Müslüman kardeşlerimizin Ramazan ayını kutluyorum şimdiden.
Sevdiklerine?
Sevdiklerime de. <laughs>
Sen?
Ben de aynı şekilde. Bizi Instagram'dan Dogan Market sayfasından takip edebilirsiniz.
Ihr könnt uns alle gerne auf Instagram über Dogan Markt folgen.
Teşekkür ediyoruz hanım kızlara. Efendim Doğan Market'teki söyleşilerimiz devam ediyor. Burada iki tane hanım kardeşimiz var. Onlarla bir tanışacağız. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Hülya Yağmur. 25 senedir burada oturuyorum. 4 tane çocuğum var. Vallahi çok sevinçliyiz burası açık olduğu için. Hani gerçekten inşallah da daim olur. Allah razı olsun. Yani buradaki çalışanlar da çok iyi. Hani gerçekten kardeş canlılar. Hani hepsini kardeşimiz gibi görüyoruz. Allah razı olsun. Yani.
Eyvallah. Siz de bir tanıyalım.
Ben Işılay Paslı. 35 seneden beri Bocklemünd'teyim. Benim de 4 tane çocuğum var. Marketimiz açıldı. Çok seviyoruz burayı. Çok şükür.
Peki Ramazan yakında, sayılı günler kaldı. Ramazan'a yaklaştık. Özel bir hazırlık var mı?
Ya özel hazırlık yani yapıyoruz kendi evimizde ama hani market olunca daha güzel oluyor. Hani taze alıyorsun, taze her gün her
Aynen, en azından bir yemek yani şey oluyor. Fırsatımız oluyor. Her gün taze taze hani ne düşünsek diye. Genellikle pişirmesi değil zaten. Ne yapsak sorun. Buraya geliyoruz taze taze. Hani eskisi gibi hani dolaplarda doldurmamıza gerek kalmıyor. Bakıyoruz taze taze alıp yemeğimizi yapıyoruz. Yani.
Eyvallah. Bir de sizden Ramazan mesajı tanıdıklarınıza, sevdiklerinizi alalım desek.
Sevdiklerimiz Türkiye'de, burada hepsine selam gönderiyoruz. Hepsini seviyoruz.
Vallahi benden de aynı şekilde. Allah inşallah hepimize hayırlı Ramazanlar versin. İnşallah sağlık içinde oruçlarımızı tutmayı nasip etsin Rabbim. Allah tekrarını versin de diyelim hani sağlık olsun.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Yani böyle bize vesile oldunuz, bakkalımızı tanıttınız. Gerçekten yani çok iyi yaptınız. Buraya çünkü ihtiyaç vardı. Burada çok Türk var, Müslüman var. Bir de hani aldığımız şeylere zaten dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlar da bu dükkanımızda hani hepsine de dikkat ediyorlar. Yani inşallah dediğimiz gibi kalır, daim olur ya.
Doğan Market bir numara.
Doğan Market bir numara. Herkes buyursun gelsin, kapılarımız sonsuz açıktır yani çalışanlarıyla her şeyle beraber.
Aynen. Aynen. Aynen.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun sizden de.
Evet gönül dostları, her güzelin sonu olduğu gibi bu haftaki programımızın sonuna geldik. Her zaman söylediğimiz gibi sürçülisan ettikse affola. Önümüzdeki bir başka programda bir başka güzellikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, hep bu ekranda kalın.
Die wichtigsten Menschen Ihres Lebens haben Ihren und unseren Schutz verdient. Das Mehr für Ihre Familie. Die Barmenia Versicherungen für Kinder. Barmenia. Einfach menschlich.